Merhaba, ben Selda Öğretmen. Şimdi öğrencilerim sizlere kendilerini tanıtacak.
Ben Mert. Atatürk İlkokulu 4D sınıfında okuyorum. Kelimeler Gücü adına projesinde yer almaktan mutluluk duyuyorum.
Merhaba, ben Özcan. BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ ATATÜRK İlkokulu'nda okuyorum. Kelimelerin Gücü adına projesinde yer almaktayım. Kitap okumayı ve futbol oynamayı çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Öyküm. BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ ATATÜRK İlkokulu'nda okuyorum. Kelimelerin Gücü adına projesinde bulunmaktan mutluluk duyuyorum. Ayrıca tenis oynamayı ve piyano çalmayı çok seviyorum.
Merhaba, ben Bünyamin. BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ ATATÜRK İlkokulu'nda 4D sınıfında okuyorum. Kelimelerin Gücü adına projesinde olmaktan mutluluk duyuyorum.
Merhaba, ben Şeyda. Marmara Ereğlisi Atatürk İlkokulu 4D sınıfına gidiyorum. Kitap okumayı, yüzmeyi ve hayvanları çok severim. Öğretmenimin kurmuş olduğu Kelimelerin Gücü adına olan projeden mutluluk duyuyorum. Bu projeyi kurduğunuz için çok teşekkür ederim öğretmenim. Sizi çok seviyorum.
Ege Atatürk İlköğretim Okulu 4D öğrencisiyim. Kelimelerin Gücü adına projesinde yer alıyorum. Öğretmenime teşekkür ederim. Arkadaşlarıma başarılar dilerim.
Merhaba, ben Elvin. BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ ATATÜRK İlkokulu'nda okuyorum. Kelimelerin Gücü adına projesinde yer alıyorum. Paten sürmeyi ve müzik dinlemekten hoşlanıyorum.
Ben Zehra, BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ ATATÜRK İlkokulu'nda okuyorum. Projede yer almaktan çok mutluyum. Çünkü çok eğlenceli projeler yapıyoruz. En sevdiğim proje de kukla gösterisi oldu. Çok eğlendim.
Merhaba, ben Muhammed. BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ ATATÜRK İlkokulu'nda 4D sınıfında okuyorum. Kelimelerin Gücü adına projesinde olmaktan mutluluk duyuyorum.
Adım Yaren, BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ ATATÜRK İlkokulu'na gidiyorum. Resim yapmayı çok seviyorum. Kelimelerin Gücü adına projede bulunmaktan mutluluk duyuyorum.
Merhaba, adım İpek Melike. BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ ATATÜRK İlkokulu'nda okuyorum. Kelimelerin Gücü adına projesinde yer almaktan çok mutluyum.
Merhaba, ben Limar. 4D sınıfına gidiyorum. Öğretmenimi ve arkadaşlarımı çok seviyorum. Ayrıca müzik dinlemeyi, paten sürmeyi hem de en çok kitap okumayı seviyorum.
Benim adım Mevlüt. BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ ATATÜRK İlkokulu'nda okuyorum. Kelimeler Gücü adına projesinde yer aldığım için çok mutluyum.